Sevgili takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz, Balıkesir, Gönen, Tırnova Mahallesi'ndeyiz. Şehir merkezi, ilçe merkezi Gönen'e üç dört kilometre, üç dört dakika uzaklıktayız. Hemen arkadaşlar iki yüz metre alt tarafım Gönen Balya Karayolu. Karayolundan içeri girdik, iki yüz metre içeri girdik ve bakın stabilize yol. Her türlü araçla gelebilirsiniz. Hemen Aziz şuradaki bağ evimizi gösterelim. Bizim parselimizin iki yanında bir bağ evimiz var. Bakın yola cephe. Aynı şekil bir bağ evimiz de burada var arkadaşlar. Bakın çok güzel bahçe yapmış. Etrafını tel çit çevirmiş. Bizim yerimiz burası arkadaşlar. bin altı yüz iki metrekare. Yola cephemiz on iki nokta beş yazıyor. on iki buçuk metre yola cephemiz var. Bakın bu görmüş olduğunuz tarla en sondaki ağaca kadar gidiyor değerli izleyiciler. Alt tarafında da sulama kanalı var. Ön tarafımız yol. Bakın burası yol. Diğer tarafımız sulama kanalı. İlçe merkezindeyiz. En yakın köyde Güneşli Köyü arkadaşlar. Köye de yaklaşık bir bir buçuk kilometre uzaklıktayız. Güneşli Mahallesi'ne. Orada biliyorsunuz meşhur bir köy konağı var değerli izleyiciler. Sabah, öğle, akşam kahvaltı, yemek çeşitleri, et, ızgara çeşitleri ee, çok güzel oluyor. Akşamları orada maç izlemeye gidiyor Gönenliler. Milli maçlar olur, takım maçları olur. Güzel bir ortam oluşuyor. Bakalım bu bahçemiz kimin olacak arkadaşlar? Videonun başındaki ve sonundaki drone videosunu izleyerek bölgedeki diğer yerleri görebilirsiniz. Hemen yaklaşık bir kilometre ileride bakın şurada at çiftlikleri var. Çok büyük at çiftlikleri var arkadaşlar burada. iki yüz üç yüz dönüm atlar yetişiyor. Az önce biz yanlarından geçtik. Buralarda böyle hobi bahçeleri yapıldı bir sürü. Gönen'e yakın olmasıyla, ulaşımı rahat olmasıyla, sulama kanalı var altında, su olmasıyla bu bölgede prim yapıyor haliyle.
Bakalım arkadaşlar bu tarlamız hangi yatırımcımızın olacak? Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. bin altı yüz iki metrekare arkadaşlar. Satışı hazır. Bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.